Bold Plus'tan merhabalar. 3 Haziran 2024 tarihi itibariyle Mehmet Şimşek'in görev yılının tam bir yılı doldu. Bu bir yıl değerlendireceğiz ama özellikle dar gelirli ve emekli ve çalışanların çektikleri son bir senedeki enflasyon ve acı reçetenin getirdiği sıkıntıları konuşmaya çalışacağız. Bunlarla ilgili bir kendimizce bir not vereceğiz. Selçuk Adıgüzel Bey var, Maliye Bakanlığı eski daire başkanlarından. Yine her zaman olduğu gibi Mehmet Şimşek'i ve karnesini soracağız. Fazla uzatmadan sorayım Selçuk Bey. Siz son bir senede kendisini başarılı buldunuz mu? Kendisi yaptığı açıklamada artık en kötü geride kaldı dedi. En kötü yılı geçirdiğinde böylece itiraf etmiş oldu. Alt metinde siz ne söyleyeceksiniz?
Yani bir yıllık değerlendirmeyi yapmak gerekirse yani kısmen başarıları olduğunu söyleyebilirim. Bir önceki bakana göre en azından <laughs> başarıları olduğunu söyleyebilirim. Ama birçok vaat edilen, yani göreve geldikten sonra altı çizilen hususlarda önemli değişiklikler görmedik. Yani şunu söylediler, rasyonel politikalara dönmemiz gerekiyor dediler. Faizle ilgili değişiklik çok önemliydi ama çok geç başvurulan bir değişiklik oldu. Her şeye rağmen bu iradeyi ortaya koymaları çok önemliydi. Enflasyonla mücadelede belirledikleri usul daraltıcı para politikası, daraltıcı maliye politikası, yani talebi kısmaya yönelikti. Ama bunu yaparken çok adaletsiz davrandılar ve kamburu, yükü tabiri caizse yine emeklinin, dar gelirlinin, ücretlinin sırtına vurmuş oldular. Yani daraltıcı maliye politikası çok teknik bir ifade. Şöyle açalım. Yani biz millete para vermezsek millet de harcayamaz. Böylece talep kısılmış olur. Talep kısılınca enflasyon da düşer gibi basit bir mantıkla hareket ettiler. Ama şimdi bunu yapmak için ne yaparsınız? İşte ya vergileri arttırırsınız bu fazlalığı çekmek için ya da personel maaşları olsun, mal ve hizmet alımları olsun, bunları daraltırsınız harcama kısmını. Vergileri arttırdılar, elhak bunu söylemek lazım. Fazlasıyla arttırdılar ama dolaylı vergi dengesizliğinden dolayı yük yine bizim gariban vatandaşımızın sırtına bindi. Peki personel maaşlarında bir azalma söz konusu oldu mu? Özellikle memurlar, daha önce de konuştuk bunu. Bu rejimin bel kemiği, yani bu rejimin önemli sac ayaklarından bir tanesi, çok üzmek istemiyorlar. Personel artışları Mehmet Şimşek döneminde %141'e ulaştı. Bir de devletin kendisinin müşteri olduğu durumlar var. Yani devlet emekliye biraz dişinizi sıkın derken kendisinin de bak biz de dişimizi sıkıyoruz demesi gerekmez mi? Devlet dişini sıktı mı? Devlet harcamalarda tasarrufa gitti mi? Bakıyoruz mal ve hizmet alımları devletin müşteri olduğu harcamalarda %60'lık artış olmuş Mehmet Şimşek döneminde. Dolayısıyla Mehmet Şimşek burada yani harcamalarda tasarruf noktasında arzu edilen şeyi yaptı ama bunu emekliler ve dar gelirlilere uygulamak suretiyle yaptı.
Belli kesim insanlara kesinlikle bu uygulanmadı. Bu bir adaletsizlik oldu. Bunun altını çizmek lazım. İkincisi enflasyon. Şimdi enflasyonu konuşuyoruz ama enflasyonla ilgili ben şunu beklerdim. Kendisinin bilgisi, birikimi yurt dışı görmüş olması, karşısına TÜİK yetkililerini alıp ya insanlar bak ENAG diye bir kurum var, size kafa tutuyorlar. Siz 75 diyorsunuz, onlar %120 diyorlar. Ya nedir bunun farkı? Yani bunları alaşağı edeceğiniz tabiri caizse, bunları böyle boşa düşüreceğiniz argümanlarınız nelerdir demesi gerekir diye düşünüyordum. Bununla ilgili Mehmet Şimşek beni hayal kırıklığına uğrattı ve hiçbir şey yapmadı. Geldiğimiz noktada bakın enflasyonun hedefi gerçekleşir, gerçekleşmez ayrı bir mesele. Enflasyon rakamların doğru olmadığı noktasında ciddi problemler var. Ve bugün bir sendika mal sepetiyle ilgili verileri açıklaman gerekir diye dava açıyor. İdare mahkemesi açıklamalısın diye karar veriyor. Açıklamıyor TÜİK son 2 yıldır detaylı anket rakamlarını. Yani topladığı anket rakamlarının detaylarını açıklamıyor. Sonra Danıştay da bu kararı veriyor. Yine açıklamıyor. Ve TÜİK Başkanı ne diyor biliyor musunuz? Biz bu konuda taraf değiliz diyor. Yani nasıl taraf değilsiniz? İdare mahkemesi kime söylüyor bunu yani? Size söylüyor. Siz tarafsınız ve siz açıklamanız lazım. Kim bunun tarafı? Yani cinayet işleyen birisine savcının dava açması, katilin de ben bu konuda taraf değilim demesi gibi bir şey yani bu. Nasıl taraf değilsiniz? Ha, bu açıklanmadığı sürece biz öyle miydi, böyle miydi, ENAG mıydı, İTO muydu bunu tartışmaya devam edeceğiz. Yani yıl sonu biz enflasyon hedefini gerçekleştirdik, 3 puan üstünde oldu ama yaklaştık derken bunu düşünmesi biraz utanması lazım insanların. Bu enflasyon doğru değil. İkincisi mutfak enflasyonu, dar gelirlinin enflasyonu bugün %75 senelik diyebilir miyiz yani? Mutfağa girenler, kira, bunların artış oranlarına baktığınız zaman, aile aile baktığınız zaman korkunç enflasyonlardan bahsediyoruz biz. Yük yine insanların sırtına bindi. Kur korumalı mevduattan vazgeçilecek dendi.
Evet.
Kur korumalı mevduattan vazgeçildi mi emin değiliz. Hala ödemeler var bütçeden bununla ilgili ve kesin bir irade de ortaya konmadı bu ucube sistemle ilgili. Bundan vazgeçiyoruz, yeni sistemimiz budur denmedi. Dolayısıyla rasyonel politikalara dönüldü mü? Dönülme iradesi kısmen gördük ama dönüldü diyemeyiz. Ve kötü yıl geride kaldı dediniz ya, yani kulislerde şu bilgiler dolaşıyor.
Evet. Evet.
Şimdi diyor ki Mehmet Şimşek iç kamuoyuna 2026'dan itibaren iyileşme görmeye başlayacağız diyor. Yurt dışına gittiği zaman toplantılarda bu bir kulis bilgisi. Yani bürokrasi konuşuyor bunu. 2028'den itibaren iyileşme göreceğiz demeye başlıyor. İyileşme görmeye başlayacağız diyor Sayın Mehmet Şimşek yurt dışında. 2028. Bu çok normal tabii. Yani bu faiz politikası ile ilgili uygulamaların 4-5 yıl sorun oluşturması çok normal bence ama vatandaşımız bunu biliyor mu? Biz söylemiş oluyoruz. Yani iyileşmeyi 2028'den itibaren beklesin vatandaşlarımız. Mehmet Şimşek böyle söylüyormuş yurt dışında.
Yani tabii şöyle de bir şey var.
Evet.
2028'e kadar yani önümüzde neredeyse 4 sene var. 4 sene boyunca yani bu şimdi 2026'da tabii düzelme olacak diyor tabii. %20'lerde göreceğiz enflasyonu diyor da yani %20 enflasyon da çok. Şimdi bugün yaptığı açıklamada dezenflasyon dönemi başlıyor artık dedi. Yani artık enflasyon düşecek dedi. Ya düşecek de bu ama artış hızı düşecek. Yani bu sene %75 ise resmi enflasyon.
Hı hı.
Sene 60 olduğunda biz başarılı mı olacağız? Yani %60'lık bir enflasyon gördüğümüzde başarılı mı olmuş olacağız?
<laughs> Ya.
Neticede o da yüksek. Yani Türkiye şartlarında bu kadar şimdi ekonomiyi soğutmaya çalışıyorlar dediğiniz gibi. Yani maaşları düşürerek. Hani harcamasınlar ki enflasyon olmasın diye uğraşılıyor. Evet, yani bu bir metot. <laughs> Oraya da yanlış tartışılır. Ama tabii ki bu enflasyonu düşürmede böyle hani yapısal bir şekilde düşmediğini görüyoruz biz. Düşerse bile. Çünkü yani bu rakamlardan anlaşılıyor. Yani 2026 için %20 enflasyon hedefini koymuşsa ve şu manipülatif rakamlarda biz %20'yi belki en yakın rakamlarında da %50 göreceğiz gerçekten düşerse 2 sene sonra.
Hı hı.
Şimdi yani bu ekonomi soğutma formülü çok acı bir enflasyon, çok acı bir sefalete sebep oluyor sanki. Yani özellikle yılda bir zam alan bazı kesimler için yani enflasyon farkını yazın alacak, tabii bugünkü rakamlarla %20 civarında bir zam alacakları da netleşti.
Hı hı. Hı hı.
Enflasyon farkından dolayı emekli ve memurun. Tabii ki asgari ücretli alamayacak. Yani yaz aylarını 17.000 TL ile geçirmeye devam edecekler. Bu acı bir sefalet acaba tablosu bize en kötü geride kaldığı cümlesini yalanlamıyor mu?
Kesinlikle yalanlıyor. Az önce söylediğimiz bir cümleyi biraz açalım bu noktada. Yani en kötüsü geride kaldı. Ben şimdi evet, enflasyonla mücadele ediyorsanız hele bu ortamda çok fazla seçeneğiniz yok. Yani faiz yükseltmeniz lazım, daraltıcı para maliye politikaları uygulamanız lazım ama burada adil olmanız lazım. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi devlet yetkilileri, devlet görevlileri mesela mal ve hizmet alımlarında %60 artış söz konusu oluyorsa bu devlet görevlilerinin lüksten vazgeçmediğini gösterir. Hala örtülü ödeneğin arttığını görüyoruz biz. Hala temsil ağırlama giderlerinin Arttığını görüyoruz biz. İnsanlar lüzumlu lüzumsuz eğitimler otellerde düzenliyorlar demek ki. Yani devlet yetkilileri şunu söyleyecek. Ey vatandaşım, siz bunun sıkıntısını çekiyorsunuz. Bunun neticesi iyi olacak. Bakın biz de çekiyoruz. Şu kadar, şu kadar, şu kadar tasarruf. Artık şunlardan vazgeçtik. Bakıyoruz tasarruf genelgesi yayınlanmış. Sayın Mehmet Şimşek yeni Mercedes'ini park ediyor bakanlık makamının önüne. Yani bakıyoruz tasarruf genelgesi yayınlanmış, yeni bina satın almalarından bahsediyoruz. Yeni mobilya, mefruşa satın almalarından bahsediliyor. Dolayısıyla yani ciddi bir kesime çok ciddi bir adaletsizlik söz konusu oluyor. Benim söylediğim o, yani halk nasıl müşteriyse ve enflasyonun sebebini görüyorsa, sebebi olarak görülüyorsa devlet de müşteridir. Öyle değil mi? Devlet de satın alma yapmaktadır.
Evet.
Devlet de daraltıcı politikalar izlemek zorundadır. Bunu devlet neden yapmıyor? Yani biz niye hala sarayın harcamalarını tartışıyoruz? Önce onun çıkması gerekir. Saraydaki zat-ı muhteremin çıkıp bakın örnek oluyorum, şu kadar şu kadar şu kadar şeyden vazgeçtim. Biz de daraltıcı politika uyguluyoruz. Biz de tasarruf yapıyoruz demesi lazım. Bunu yapmayıp vatandaşın sırtına yüklediğiniz zaman fakirlikte de adaletsizlikte de ciddi bir ölçüsüzlük oluyor. Yani gariban halka talebini kısarak mı enflasyonla mücadele edeceğiz bir sorusunu akla getiriyor.
Evet. Şimdi tabii enflasyon düşmedi. <clears throat> Merkez Bankası, ancak Merkez Bankası rezervlerinde de bir artış var gerçekten de.
Hı
Yani o Berat Albayrak ve Nebati dönemlerinin enkazı yavaş yavaş toplanıyor gibi. Bu anlamda biraz rasyonel politikalar izlendiğini gösteriyor olabilir.
hı.
Biraz yabancının da Türkiye'ye bir miktar güvenmeye başladığını biz haberlerden okuyoruz. Yani not artışları var vesaire.
Hı hı.
Döviz rakamları artmıyor. Yani reel olarak Türkiye tabii en yüksek faizi veren ülkelerden biri.
Hı hı.
Bunu da göz önünde bulundurarak Türkiye'de yani işlerin iyiye gittiğine yönelik bir yabancı girişi var mı, yoksa bunlar biraz vurkaççı mı? Yani bu büyük faiz ortamında Türkiye'den böyle hızlı giriş çıkışı yapan paralar mı acaba gelip gidiyor? Bu anlamda tabii Nurettin Nebati kur korumalı mevduatı, onu az önce söyleyecektim, bunu da arada söyleyeyim. Yüzyılın buluşu demişti. Hani rasyonel politikalar derken sanırım Mehmet Şimşek de bundan <laughs> vazgeçilmesini söylüyor ama hani bu o konunun içindeydi.
Evet.
O söylemeden geçmek olmaz. Yani dolayısıyla bu reel getirisi çok yüksek olan bir faizin olduğu bir ortamda bu para girişi acaba aynı ürkeklikte geri kaçar mı? Bunu bir yorumlar mısınız?
Yani şöyle, bunun başarı olarak kabul edilebilmesi için mesela çok yüksek reel faiz veren ülkelerin kimler olduğuna bakmak lazım.
Uluslararası ekonomik kriterlerinde işte parametreleri koyduğunuz zaman başarılı ekonomik tablo dendiği zaman içerisinde en yüksek faiz veren ülkeler gibi bir kriter var mı? Buna bakmak lazım. Bu bir başarısızlık tablosudur. Yani şu an Avrupa'nın birinci olması lazım. Dünyanın da dördüncü en yüksek faiz veren ülkesi. Şimdi bu kadar bedel ödedi insanlar bir yılda, bu kadar vergiler ödendi, yeni vergiler ihdas edildi, yeni vergi kanunu çıkarılıyor. Ben demiştim vergi reformu dediler, siper alın yeni vergiler geliyor diye tweet atmıştım. Gerçekten böyle. Hatta bugün konuşulan komik bir şey var. İşte saçını tarayandan tarak vergisi, nasılsın diye sorandan merak vergisi, otobüs bekleyenden de durak vergisi <laughs> diyorlar. Yani bu kadar vergi ödedi insanlar. Yani dolayısıyla bu kadar bedel ödedikten sonra elbette bir şey beklemeliydik biz. O oluyor şu anda. Bu da olmuyorsa zaten ülke olarak iflas etmişiz demektir. Ama bu bir başarı mıdır? Asla değildir. Şimdi şöyle bir şey oldu. Yani insanlar, çok tekniğe girmeyeyim ama carry trade diye bir şey var. Yani düşük faizli yurt dışındaki yatırımcılar, daha doğrusu alsatçılar, sıcak paracılar, vurkaççılar diyelim. Bunlar düşük faizli kredi temin ediyorlar. Geliyorlar Türkiye'deki mevduata yatırıyorlar yüksek faize ve dönemin sonunda karını alıp gidiyorlar. Ve bunu nereden anlıyoruz biz? Swap'larda ciddi artış var. Yani Türkiye'ye bir sıcak para girişi olmuş. Bu bir başarı mıdır? Doğrudan sermaye girişi olması durumunda başarı kabul edilebilir. Ama doğrudan sermaye girişi var mı Türkiye'ye? Bir büyük firma gelip Türkiye'ye yatırım yaptı mı? Şu kadar istihdam sağlayacağım dedi mi? Döviz getirdi mi? Yani Katar'ı saymıyoruz. Katar artık ülkeyi işgal etmeye başladı adeta. Bunu yatırım saymıyoruz biz. Ama böyle ünlü geliri geçer şeylerden, firmalardan yatırımlar geliyor mu Türkiye'ye? Akıyor mu? Niye gelmiyor? Çünkü yapısal reformlar lazım, hukuk lazım. Böyle bakmak lazım. Yapısal reform olmadan sadece faiz artışı sürdürülebilir değildir. Bunu bütün iktisatçılar söylüyor. Yapısal reform nedir? Sosyal güvenlik sistemi, eğitim sistemi, adalet sistemi, hukuk sistemi, enerji, bütün alanlarda yapılması gereken kanuni ve idari düzenlemelerin yapılması ve buna harfiyen uyulması lazım. Bunu yapmazsanız faiz yükseltme sizi çok komik bir duruma düşürür ve içerisinde gizli bir ekonomik krizi barındırır diyor iktisatçılar. Tehlikeli bir durum yani, sürdürülebilir değil kesinlikle. Ve dövizi de çok büyük aşağıya çekmedi. Bir de ihracatçı baskısı var. Yani dövizi çok indirme niyeti de yok zaten hükümetin. Çünkü büyük üretimler yapamadığımız ve ihraç edebilemediğimiz için dövizi belli rakamda tutmak gerekiyor. İhracatçının zararına oluyor bu. Yani büyük düşüşlerde beklememek lazım. Dolayısıyla bu sürdürülebilir bir durum değil bence kesinlikle. Yani faizle ilgili iktisatçıların çok güzel bir sözü var. Bunu yaşadık biz. Faiz tek başına tüm ekonomiyi mahvedebilir. Etti mi? Etti bir kuru inat yüzünden. Ama faiz tek başına bir ekonomiyi düzeltemez. Düzeltemez. Faizi yükselttiniz, yetmez. Yapısal reform yapmalısınız. Dış ticaret atakları yapmalısınız. Ar-Ge yapmalısınız. Büyümeyle ilgili, tarımla ilgili özellikle politikalar geliştirmelisiniz. Ve bunlar sözde olmamalı. Bunları yapmadığınız sürece yani hiçbir anlamı yok. Faiz yükselttik, ekonomi düzelmedi. Yani bir kere geç kalındı, geçmiş olsun. İkincisi tek başına yetmeyecek. Onları yapacak irade ve güç var mı? Bunu zaman gösterecek. Bakacağız.
Evet, yani <clears throat> dengeyi bir kere bozduğunuzda ekonomide artık onu geri toplaması gerçekten zor oluyor. Yani o denge bozulmasın diye bizim gördüğümüz, yani özellikle böyle ekonomisi güçlü ülkelerde yani bunu böyle kılı kırk yararak yaklaşıyorlar çoğu mevzuya. Hukuk düzeni olsun, işte yolsuzlukla mücadele olsun, ne bileyim bir faiz artışı olsun, aylarca tartışıp bunun üzerine bir karar veriyorlar. Yani böyle geceden sabaha değişen kuralların oldu. İşte ben ekonomi biliyorum diyerek ortaya çıkan bir adamın batırdığı bir sistemi düzeltmek de gerçekten zor. Yani Mehmet Şimşek de son bir senesine baktığımızda, ha, evet bence de böyle bir çabası var ama hani yani yine de orada tam böyle eline bir şey alamamış biri gibi görünüyor. Yani gün sonunda siz garanti geçişlerle ilgili herhangi bir o döviz bazlı garanti geçişlere bir şey yapamıyorsanız sonrasında ne bileyim yani o tasarrufu sağlayamıyorsanız çıkarıyorsunuz genelge ama uygulanmıyorsa işte değişik devlet kurumlarından dün vardı işte TRT'de huzur hakkı olarak 2,5 milyon lira o yönetim kurulu üyelerine dağıtılmış.
Hı hı. Hı hı. Buyurun.
Yani ne iş yaptı bu adamlar sormak lazım. Yani zor bir dönem <laughs> yani gerçekten de çok zor.
Bu insanlar mesela gidip bu parayı harcadığı zaman enflasyonist baskı oluşturmayacak mı?
Yani tabii
Devlet yetkilisi bunlar.
ha, yani <laughs> ona veriyorsun yani.
Bunlar da harcayabilir mi yani? <laughs> Evet.
Öbür tarafta vatandaştan kıs ama bu git işte milyon milyon sağa sola dağıt. Yani böyle tabii şunu da söylemek lazım. Mehmet Şimşek ilk geldiğinde bu özellikle gri listede olması Türkiye'nin çok büyük bir yatırımcının önündeki engel olduğu söylenmişti ve Mehmet Şimşek'in birinci hedefleri, yani ilk hedeflerinden biri gri listeden çıkmaktı. Gri listeden çıkmak için bir dizi önlem alacaklarını söyledi. Kendi ifadesine göre kripto paralarla ilgili bir düzenleme eksiği vardı. Kripto parayla ilgili düzenleme yaptığı takdirde Türkiye bu listeden çıkacaktı. Ama biz geçmiş yayınlarımızda da bununla ilgili bazı veriler ortaya koymuştuk. Orada görmüştük ki aslında sorun kripto paralarla ilgili düzenlemenin olmaması değil, aslında çok daha derinde yolsuzluk, işte siyasetçilerin nüfuz ticareti gibi böyle rüşvet gibi, kara para gibi suçlamaların olduğunu görmüştük. Şimdi Greco'nun bir rapor yayınlandı. Türkiye bunda çok oldukça kötü durumda. Aynı zamanda gri listeden de çıkmak üzere bazı haberler düşüyor ajanslara. Şimdi bu görüntü itibariyle Türkiye'de rüşvetin, kara paranın olduğunu biliyoruz ve bunlar çok önemli noktalarda. Gri listeden Türkiye çıkabilir mi? Bu konuda ümitlenmeli mi ekonomi yönetimi ve Türk halkı?
Yani gri listeye giriş sebebimiz birkaç tane başlığı vardı. Bir tanesi kripto paraydı, siz söylediniz. Asıl önemli sebeplerinden bir tanesi IŞİD ve benzeri terör örgütlerinin finansmanında kara para aklama noktasında gerekli tedbirlerin, kanuni düzenlemelerin yetersiz oluşu, hukukun iyi çalışmaması. Bunlar da problem. Yolsuzlukla ilgili algının çok yüksek olmasıydı. Şimdi 40 tane başlığı var şimdi Greco'nun tavsiye anlamında. 40 tane tavsiyesi var. Bizi gri listeye sokan bunlardan 2 veya 3 tanesi. Bu 2-3 tanesinde bir makyajlama, bir iyileşme söz konusu olursa Avrupa Konseyi de yarı siyasi bir organdır. Mehmet Şimşek'in de yurt dışı bağlantıları, yaptığı sunumlar, network'ü, PR çalışmaları belki gri listeden çıkmasına vesile olabilir. Ama çıktığımız zaman Türk, evet,
Bu arada ekranda da GRECO'nun listesinde Türkiye'nin olduğu yer var.
aynen. Tabii 2023 değerlendirmesi ekranda görüyoruz şu anda.
Yani Türkiye
Hı hı.
savaştaki ülkelerden Ukrayna'nın hemen altında bu listeye göre. Ukrayna'nın dan sonra geliyor. Yani şey olarak en sonunda Ukrayna, ondan sonra Türkiye geliyor. Aralarında çok fazla bir puan farkı yok. Dolayısıyla savaştaki şu anda ülkesi işgal edilmiş bir Ukrayna'yla neredeyse kafa kafaya gitmiş yani bu şeyde Greco'nun raporuna göre.
Yani toplamda öyle Fuat Bey, toplamda öyle ama mesela birim birim böyle satır satır baktığınız zaman Ukrayna'nın çok daha iyi olduğu durumlar var.
Evet, buyurunuz.
Ben size şöyle özetleyeyim. Greco diyor ki size diyor bazı tavsiyelerim var. 40 tane tavsiyesi var. Ben okudum. Hepsi de gerçekten bir ülkenin kalkınması, yolsuzlukla mücadele etmesi için çok önemli kriterler. Bunlara uymanızı bekliyoruz diyor. Şimdi bunları da kimler uyusun derken üçe ayırıyordu. Bir parlamento diyor. Meclis ve milletvekillerinin uymasını beklediğim kriterler diyor. Hakimlerin uymasını beklediğim kriterler diyor. Yani kürsü hakimlerinin. Bir de savcıların, soruşturucuların, soruşturmacıların uymasını beklediğim kriterler. Üç tane. Şimdi burada bakıyorsunuz mesela Danimarka, tamam çok şey bir örnek. Parlamenterler bu kriterlerin %75'ini karşılıyormuş artık Danimarka'da. Hakimler %100'ünü, savcılar %100'ünü karşılıyormuş. Türkiye'de nasıl? Türkiye'de yine iyiymiş parlamenterler. Muhalefetin az da olsa bir varlığı var demek.
Bunu tam ekran verebiliriz bu arada bu görüntüyü.
Evet. Mesela Türkiye'de parlamenterler bu kriterlerin %42'sine uyuyormuş.
İzleyicilerimiz daha iyi görmesi açısından.
Danimarka'da yüzde. Ukrayna mesela savaştaki ülke, Ukrayna parlamenterleri %50'sine uyuyormuş bunun. Hakimler Türkiye'de %16'sına uyuyor. Bu Danimarka'da %100. Tamam artık zirvedeler yani. Bizde %16.
Evet.
Savcılar %8'ine uyuyor. Şimdi bunu söylüyor. Diğerleri kısmen uyumlu veya uyulan neyse işte. Yani savcıların Greco kriterlerinin %8'ine uyduğu bir ortamda, hakimlerin %16'sına uyduğu bir ortamda, yani yolsuzlukla mücadele konusunda Greco ikna olabilir mi sizce? Yani tamam, gri listeye çıktık, çıktık gri listeden 3-4 tane başlıkta makyajlama yaptık. İstediklerini verdik. Dolayısıyla şey oldu mu yani şu anda? Biz yani ne bileyim yatırımları çekebileceğimiz cazip bir ülke haline geldik mi? Sıcak para patlaması olacak diyorlar. Şu an biz gri listedeyiz. Sıcak para patladı işte. Az önce söyledim. <laughs> Swap rakamlarında artış görüyoruz. Carry trade dediğimiz sıcak para patlaması var. Gri listedeyiz. Sıcak para senin gri listede olup olmana bakmaz ki. Vur kaç bu zaten. Düşük kredi bulur, yüksek krediyle para kazanmaya çalışır. Sen doğrudan yatırımı çekebiliyor musun yani? Dolayısıyla bu yine yani şu çok rezildik, gri listeden çıktık, biraz daha az reziliz şimdi. Budur yani. Övünülecek bir tarafı da yoktur çıkarsak. Ben bu verilere rağmen hala çıkmanın mümkün olmadığını da değerlendiriyorum. Ama dediğim gibi Avrupa Konseyi yarı siyasal bir organdır. Bu anlamda Mehmet Şimşek de görüntü itibariyle ikna edebilecek durumu vardır. Hem yurt dışı bağlantıları, vizyon olarak ortaya koydukları, yabancı dil bilgisi, yaptığı PR çalışmaları onlara ikna sededinde bazı düzenlemeler mümkün olabilir. Ama bu Türkiye ekonomisini kurtaracak bir şey gibi sunulmamalı. Artık bitti, gri listeden de çıktık. Kötünün, çok kötünün kötüye dönmesidir yani. Böyle yorumlayabiliriz bence.
Yani en son
Evet.
Zimbabwe çıkmış. Şimdi yani Zimbabwe'nin ekonomisi yani kurtuldum yani.
En son çıkan ülke Zimbabwe. Evet.
Şimdi bir şeyin söylenmesi bazen hani şuyu vukuundan beterdir derler ya. Yani siz zaten bu listeye girmişsiniz, yani utanç verici bir liste bu.
Evet.
Sonrasında çıktık diye sevinmenin de manası yok. Yani böyle eksiden normal sıfıra geldik diye bir insan ne kadar sevinmeli bilmiyorum <laughs> yani.
En son
Yani öte yandan
ne diyeceğiz mesela Zimbabwe ligine çıktık mı diyeceğiz yani? Gri listeden çıktık, Zimbabwe ülkeler ligine yükseldik mi diyeceğiz?
yani evet.
Bunu mu söyleyecekler yani?
Yani şimdi bu Greco raporunu konuştuk tabii.
Evet.
Greco dediğimiz Avrupa Konseyi'nin, yani Avrupa'nın karar alıcı organının
Kara para takibini yapan, yolsuzluk ve kara para takibini yapan kuruluş.
bu yolsuzlukla, evet, yolsuzlukla mücadeleyle ilgili, evet, kuruluşu, yani bu yolsuzluğa karşı devletlerin oluşturduğu bir kuruluş bu Greco. Yani bu Greco'nun raporundaki yazanlar aslında Türk halkını birebir ilgilendiriyor.
Hı hı.
Şimdi yani o listedeki rakamlara bakınca bir ülkenin savcılarının %8'i yolsuzluğa ve rüşvete bulaşmadığı, hakiminin de %16'sının, yani her 6 hakimden birinin, her 12 savcıdan da birinin sadece gerçekten de yolsuzlukla vesaire rüşvet gibi işlerle ilişkisinin olmadığını bir Avrupa Konseyi raporuna girmiş olması, yani Türkiye bu kara para listelerinden çıkar, kalkınır, bilmem ne olur falan, orası da bilmiyorum.
Hı hı.
Ekonomi boyutu bu. Ama bir Türk vatandaşı için, yani bir vatandaş için, yani bu hukuk düzeninde bir yani hakkını aramak, ondan sonra ne bileyim, yani parası olmayan bir adamın veya işte böyle bu işlere bulaşmayan bir adamın yani Adaleti aradığı bir ortam, yani korkunç bir ortam.
Hı hı.
Yani aslında bu Türkiye'deki insanların nasıl bir hayat yaşadıklarını gösteriyor. Öte taraftan da zaten görüyoruz yani iddianameler çıkıyor. Şimdi biz de biraz incelediğimiz için görüyoruz. Yani bir sokak ortasında Ankara'nın göbeğinde öldürülmüş, siyasi cinayet işlenmiş. Bu nasıl bir çabayla kapatılıyor?
Hı hı.
Öbür taraftan neler yazılıyor iddianameler?
Evet, evet.
Siyasette nerelere varmış bu ilişkiler? Mafya nasıl sokaklarda cirit atıyor? Hep sebebi bunlar yani. Aslında bu ekonomik olarak bakıyoruz biz mevzuya ama bunun her şeye zararı var maalesef. Yani Türkiye'yi batıran bunlar. İşte sokaklardan insanları yüzer yüzer evinde oturan insanları toplaması kolay. Bunların Twitter'dan PR'ını yapmak çok kolay ama gün sonunda gerçekten mafyayla mücadele etmenin ne kadar önemli olduğunu da böylece görüyoruz.
Hı hı.
İşte hukuk düzeni sağlanmadıkça ekonomi istediği kadar düzelmiş gözüksün.
Yani
Zor bu işler.
bir cümle söyleyeyim bununla ilgili. Dediniz ya 100 tane bayanı, çocuğu alıp şov yapmak. Greco size dedi ki bu raporla, size dedi ki siz Türk askerini yakan IŞİD örgütüne finansal destek veriyorsunuz dedi Greco. Yani şimdi diyeceğiz ki biz artık evet bugüne kadar bir açıklama yapmadım. Ya siz ne diyorsunuz? Nasıl bir terör örgütüne bizim destek verdiğimizi iddia edebilirsiniz? Bir an önce bu raporu değiştirin diyebildiler mi? Değil mi? Yani bunun meselenin ucuna açsalar uzanacağı yerin işte IŞİD'e satılan petrol olduğu için bu meseleye giremediler.
Evet.
Bunu diyemiyorsunuz. Şimdi şunu mu diyeceğiz biz gri listeden çıkınca? Yani evet IŞİD'e biz destek veriyorduk. Böyle radikal gruplara destek veriyorduk. Elhamdülillah artık destek vermiyoruz mu diyecek reis mesela. Bunu mu söyleyecek övünç meselesi olarak? Ya çok rezil bir durum yani ve uluslararası raporlara sizin teröre destek verdiğiniz girmiş ama siz kadınlarla, çocuklarla uğraşıyorsunuz. İslam tarihinde hiç görülmemiş bir şekilde kadına, çocuğa ilişen ilk insanlar oldunuz. Allah bildiği gibi yapsın diyelim.
Evet, yani IŞİD de bitti bu arada. Yani IŞİD diye bir şey kalmadı. Suriye'de kısmi bir istikrar sağlandı. Dolayısıyla belki sorun böyle çözüldü, bilmiyorum Selçuk Bey. <laughs> Vazgeçmelerinin sebebi yani ortada bir reel durum oluşmuş olabilir.
Belki de. <laughs> Belki de.
Bence bugünlük bu kadar yeter. Tabii bir önceki programda sizden söz almıştık. Tasarruf genelgesini biz gölge kabine gibi uzaktan takip edip acaba gerçekten tasarruf yapıyorlar mı bunu bakacaktık.
Hı hı. Hı hı.
Bir sonraki programımız da bunun üzerine olsun.
Hı hı.
Genelgeyi aylık bütçe rakamlarına göre Mayıs ayında gerçekten Türkiye'de bir tasarruf genelgesi rüzgarı esmiş mi esmemiş mi göreceğiz bir sonraki programda.
İnşallah.
Bunu konuşuruz inşallah.
Evet.
Eğlenceli bir yayın olacak diye düşünüyorum. Rakamlar bir çıksın.
Siz tabii bu konuyu bildiğiniz için arka planda bunların nasıl uygulanmayacağına emin olduğunuzu bildiğinizden, yani bürokrasiyi bilen, işte siyaseti takip etmiş biri olarak o konuda yani böyle iddialı konuşabilirsiniz.
<laughs> Bakacağız.
Selçuk Bey, teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Uzun bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Normal standartlarımızın üzerine geçtik biraz. O zaman sonraki yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.